Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle beraber üçüncü nesil bir AirPods çakması inceliyoruz. İncelemeye geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kutunun ön yüzeyine AirPods'ları kabartmalı bir şekilde yerleştirmişler ve renkleri bir soluk şekilde yerleştirmişler. Diğer tarafında, yan taraflarında AirPods MagSafe Charging Case olarak, yani e, kutusunun MagSafe ile şarj edilebildiğini, kablosuz şarj destekli olduğunu söylemişler. Bu tarafında bir Apple logosu bulunuyor. Bu tarafında ürünün model numarası ve seri numarası bulunuyor. Buradaki seri numarası bunun gibi yaklaşık yüz iki yüz tane üründe de aynı şekilde yerleştirilmiştir. Sorgulattığınız zaman üçüncü nesil bir AirPods olduğunu, satın alma tarihinin geçerli olduğunu ancak herhangi bir servis kapsamından yararlanamadığınızı Apple Servis size söylüyor. Burada da işte, e, iOS, iPadOS gibi cihazlarda rahatlıkla kullanabileceğinizi söylüyor. Yine bir Apple logosu yerleştirilmiş. Alt kısmında ise burada yine MagSafe Charging Case özelliği, e, gözler önüne iyice sokulmuş diyebilirim sizlere. Bildiğiniz üzere üçüncü nesil AirPods kutusu jelatinsiz bir şekilde emniyet bantlarıyla geliyor. Buradaki emniyet bantları normalde şeffaf ancak ben alırken, e, üzerine bir mürekkep döküldüğü için buradaki sadece biraz mavilik, ondan dolayı, yoksa herhangi bir şekilde burada mavi bir şerit yok. Burası şeffaf, orijinaline yakın, hatta en yakın koruma bandı olduğunu söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi koruma bantlarını açalım. Mürekkepten dolayı biraz sıkıntılı ancak bunu görmezden gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Koruma bantlarımızı çıkarttıktan sonra AirPods'umuzu kutusundan çıkartalım. AirPods'umuzun kapağını açtığımızda bizim direkt karşımıza burada görmüş olduğunuz gibi orijinalinde de olduğu gibi AirPods'ların hem kullanma kılavuzu hem de burada çeşitli diğer kılavuzlar mevcut. Çince ve İngilizce olarak ve farklı dillerde de yer verilmiş. Orijinaline en yakın AirPods olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu şekilde bir sürü kılavuzla beraber geliyor. Yine burada görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü nesil AirPods'umuz yine karşımıza bu şekilde çıkıyor. Koruma bantlarından çıkarttığımız zaman ise ilk bakış olarak ağırlığı gayet yerinde ve plastik hissini, kötü bir plastik hissi yaratmıyor diyebilirim sizlere. Lightning girişli ve üzerinde yine L E D bildirim ışığı mevcut. Yine arkasında Design by California yerleştirilmiş. Burada bağlantı için kullanacağımız buton var. Çıkıntılı bir buton değil, gayet güzel bir şekilde yerleştirilmiş buraya. Arkasında mıknatıs. Kapağın açılış ve kapanış hissine bakıyorum ilk olarak.
Gayet sıkı ve sert bir kapak. Kolay kolay açılmayacak bir kapak. Salladığım zaman da açılmıyor. Açtığımız zaman direkt bizleri AirPods'lar karşılıyor. AirPods'lara gelmeden önce kutunun altında başka neleri var ona bakalım derken görmüş olduğunuz gibi bir şarj kablosu çıkıyor ve bu şarj kablosunun hani orijinaline en yakın olma sebeplerinden bir diğeri Type-C girişli olması. Bir tarafı Type-C, bir tarafı da Lightning girişli bir kablo bizleri karşılıyor burada. Ve bu kablonun hissiyat olarak, yani şöyle söyleyeyim, çok kalitesiz bir kablo olarak durmuyor. Yani cihazlarınızı rahatlıkla şarj edebilirsiniz ki adaptörünüz orijinal olduktan sonra da kablonun pek bir önemi olacağını düşünmüyorum. Ve dış kabuk kalitesine baktığımız zaman ise bizleri en azından rahatlatıyor diyebilirim. Lightning'in pinlerine baktığımız zaman burada güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Sizlere de yakından göstermek için bakabilirsiniz bu şekilde. Diğer tarafı demiş olduğum gibi Type-C girişli. Üçüncü nesillerde Type-C gelmişti. Bilginiz vardır bu konuda. İlk olarak AirPods'ların kutusundan çıkarttıktan sonra hemen görmüş olduğunuz gibi alt kapağında şurasında yer alan burada seri numaralarını ve e, çeşitli damgalarını, sembollerini görebiliyoruz. İçeriğine baktığımız zaman burada sarı pinler rahat bir şekilde gözüküyor ve kutunun mıknatıs özelliği de gayet yerinde. Ters çevirdiğimiz zaman herhangi bir düşme hissiyatını yaşamıyoruz AirPods üçüncü nesil çakmasında diyeyim. Yine alt kısmında burasında yerleştirilmiş bir seri numarası ve C E damgası mevcut. Bildiğiniz üzere silikonsuz bir versiyon bu. Kulaklıklar bana biraz hafif geldi açıkçası. Ancak üzerinde bulunan hani çeşitli ızgaralarda biraz orijinalliğinden ödün verdiğini söyleyebilirim sizlere. Burada görmüş olduğunuz gibi dokunmatik yüzeyi de var. Bu cihazda dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz. İşte Siri'yi aktif etme olsun veya işte çağrı cevaplama, bir sonraki şarkıya geçme, bir önceki şarkıya geçme gibi çeşitli özellikleri kulaklık üzerinden yapabiliyorsunuz. Alt kısımlarında ise görmüş olduğunuz gibi kesik metalleri görüyorsunuz. Kulaklık genel anlamda orijinaline en yakın olan kulaklık ve çeşitli marka ve modellerde de görüyorsunuzdur böyle AirPods çakmalarını. Piyasada satılan, dediğim gibi orijinale en yakın olan kulaklık modeli bu. Gelin hep birlikte kulaklığı telefona bağladıktan sonra hangi özelliklerini nasıl kullanabiliriz hep beraber görelim.
iPhone'umuzun Bluetooth ayarını açtıktan sonra AirPods'umuzun kapağını açıyoruz ve bizleri bir pop-up ekranı karşılıyor. Burada bağlana basarak arkasındaki düğmeye basılı tutmamızı söylüyor. Görmüş olduğunuz gibi burada L E D e, renk değiştirdi ve pairing moduna geçti. Yaklaşık olarak dört saniye kadar basılı tuttuğumuzda AirPods'umuz cihazımıza bağlanıyor. Ve bağlandıktan sonra bizlere ilk karşılayan şey ortam denetimini nasıl kullanabiliriz? Burada bir bilgi veriyor. Bunu atla diyerek geçiyorum ve iPhone'umuzun otomatik olarak ismini alarak AirPods'umuz cihazımıza bağlanıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi AirPods'ların kendi şarjı yüzde yüz, kutusunun şarjı ise yüzde yirmi iki. Bitti diyoruz ve devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi iyileştirilmiş pil şarjının, e, devreye girdiğini söylüyor bizlere. Bunu isterseniz Bluetooth ayarlarına girerekten kapatabilirsiniz. İlk baştan başlamak gerekirse burada AirPods'umuzun adını değiştirebiliriz. Gürültü denetiminin nasıl olacağını, şeffaf modda mı, kapalı mı kullanacaksınız, gürültü engelleme olarak mı kullanacaksınız, geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıca hem sağ hem de sol AirPods'a atama yapabilirsiniz. Burada isterseniz, e, işte gürültü denetimi veya şeffaf mod arasında geçişler yapabilir veya herhangi mesela sağ kulaklığa Siri'yi entegre edebiliriz. Üzerine basılı tuttuğumuzda sağ kulaklığın telefonumuzdaki Siri devreye giriyor. Kulaklık ucu uyum testi yapabilirsiniz ancak, e, herhangi bir kulaklık ucu olmadığından dolayı üçüncü nesilde bu ayarı göz ardı edebiliriz. Otomatik kulak algılama, e, kulaklıkları kulağımıza taktığımızda otomatik olarak medyanın oynatılması ve çıkarttığımızda otomatik olarak durmasına yarayan bir ayar. Uzamsal ses ayarları yapabilirsiniz. Mikrofonu otomatik olarak sağ kulaklıktan, sol kulaklıktan veya, e, her ikisinden de nasıl alsın bunun ayarını yapabilirsiniz. İyileştirilmiş pil şarjını dediğim gibi isterseniz yarına kadar kapatabilirsiniz ya da temelli kapatabilirsiniz. Herhangi bir şekilde zararı olmayacağından dolayı açık kalabilir. Model adı AirPods Pro olarak yazılmış ancak bu cihaz, e, üçüncü nesil cihaz bildiğiniz üzere ve buraya AirPods Pro olarak yazılmış. Model numarası A üç bin olarak yazılmış ve seri numarası burada. Yani kutudakiyle uyumsuz bir seri numarası. Cihaz üzerindeki seri numaralarını kontrol ettiğimde ise buradaki kulaklık üzerindeki seri numarasıyla uyumlu. Burada yazan, e, seri numarası. Kapsam süresi doldu diyor. Yani zaten herhangi bir kapsam süresi beklemiyorduk burada. Ücretli onarım servisi satın alınabilir, telefon destekli satın alınabilir. Yani Apple'a gidip de çakma bir AirPods için zaten garanti özelliklerinden yararlanamazsınız. İsterseniz aygıtı unutabilirsiniz.
Gelin hep birlikte kulaklıkları çıkartalım ve devam edelim. Hangi özellikleri kullanabiliyoruz, hangilerini kullanamıyoruz. Şu an kulaklıklarımızı görmüş olduğunuz gibi ses üstüne basılı tutarak buradan gürültü denetimi şeffaf modda, isterseniz gürültü engellemeye, isterseniz de kapatmaya da geçebiliyorsunuz. Uzamsal ses yapısını buradan kafa izleme ve sabit olarak ayarlayabilirsiniz. Yani sağlıklı bir şekilde çalışmıyordur ki bence hiçbir şekilde çalışmıyordur. En azından geçişler arasında bir e, hissedilebilir bir ses alabiliyorsunuz ama düzgün bir şekilde çalışmadığını söyleyebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi kulaklıkları kulağıma taktım ve medya otomatikman oynadı. Kulağımdan çıkartıp bıraktığım zaman ise medya otomatik olarak duruyor. Üzerinde atadığımız sağ kulaklığın dokunmatik kısmına basılı tutuyorum. Burada herhangi bir işlem olup olmayacağına bakıyorum. Gördüğünüz gibi sağ kulaklığın dokunmatiğine basılı tutarak Siri'yi devreye soktum. Bunu da Bluetooth ayarlarından az önce yapmıştık. Yani Siri gayet rahat bir şekilde çalışıyor diyebilirim sizlere. Kulaklıkları tekrar bırakıyorum ve videomuza devam edelim.
Görmüş olduğunuz gibi cihaz bu şekildeydi. Yani kullanılabilir derecesi oldukça yüksek bir cihaz. Yani on üzerinden not vermek gerekirse yedi sekiz hak ediyor diyebilirim sizlere. Şeffaf modun, gürültü modun hani sağlıklı bir şekilde çalışmadığını göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Çünkü hani zaten onlar da çalışmış olsa orijinalinden tamamen farksız bir cihaz olacaktı. Ve yani on katı daha ucuz bir fiyata sahip olmayacaktı bu cihaz. Ancak dış görünüş olarak, ağırlık olarak kasasının bazı özellikleri hani göz önünde bulunduraraktan bu puanı hak ediyor diyebilirim sizlere. Ayrıca kasasının kablosuz şarj desteği olduğunu da çok kısa bir video ile sizlere bu videoya ekleme yaparak göstereceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.